Tarım ve hayvancılığın önemli merkezlerinden Sivas'ta ürün çeşitliliği de artıyor. Kentin yirmi farklı noktasına sıcağa ve soğuğa dayanıklı tıbbi aromatik bitkilerden lavanta ekiliyor.
Lavanta üretimini geliştirme projemiz kapsamında lavanta üretimini gerçekleştirmek için, ekimlerini gerçekleştirmek için bir araya geldik. Tabii bir yandan ilimizde üretim kapasitelerimizi her alanda artırmaya çalışırken de bir yandan da ürün çeşitliliğini de geliştirmek istiyoruz. Bu minvalde de iki yıldır bu lavanta üretimini geliştirme projemizi hummalı bir şekilde sahada uyguluyoruz.
İl Özel İdaresi ve İl Tarım Müdürlüğü'nün destekleriyle çiftçiye yüzde yetmiş beş destek sağlanıyor. Projeyle yüz dekar alana yüz yirmi beş bin lavanta dikilecek.
yüz dekar alanda yirmi lokasyonda ve yüz yirmi beş bin lavanta ekimini de bu sene gerçekleştireceğiz. Yani tıbbi aromatik bitkiler açısından lavanta gerçekten katma değer yüksek ve görselliği de çok harika olan ve ilimizin de toprak yapısına ve iklim yapısına da çok müsait olan bir bitki türüdür. Dolayısıyla bu kültürü oluşturmak istiyoruz. Sivas'ımızda bir, belki birkaç yıl sonra bu attığımız tohumların nasıl meyve verdiğini hep beraber inşallah göreceğiz.